Yekâdül berku, şimdi münafıkları şöyle misal veriyor burada, ayetin inceliği şu. Neredeyse o şimşek yahtafu ebsar, gözlerini kamaştıracak. Şimdi adam diyor ki ben Müslümanım diyor ama münafık. Ölüm anında efendim o e, gök gürültüsü gibi, o şimşekler gibi, o hakikatlerle, o karanlıklarla karşılaşınca eyvah ne oldu bizim halimize? Münafıklığı çıktı ortaya. Kâdul berku yahtafu ebsaruhum. Neredeyse şimşek gözlerini efendim çekip alıp kör edecek. Küllema adâ lehum. Dünyada işte buradaki şeyde misal olarak münafık ben Müslümanım diyor. Dünyada işini yürütüyor. Efendim öldü meşev fihi ve izâ azlama aleyhim, yani ölünce kamu, çakılıp kaldı. Aa, kabirde kaldı. İslam'ın nuru bitti. Mahşerde bitti. Ve lev şâ'allahu lezâbe bisem ve ebsârihim. Eğer Allah dileseydi kullarının ne gözünü ne kulağını vermezdi. Kullarım, bakın sizin kulağınız işitme özelliğini ben yarattım. Görme özelliğini ben yarattım. İnnallâhu alâ kulli şeyin kadir. Allah her şeye kadirdir.